Aferin Gökçe'ye. Bak Gökçe portakal yapıyor bak.
Akıllı akıllı keçi. Çok
Gördünüz mü?
akıllı. Ben de mandalina yapacağım.
Öyle değil. Onu kesmeden nasıl yapacaksın Elif'im ha?
Söyleyeceğim. Ay.
Tamam. Ofa getir bunu. Ceyda ofa getir. Tamam. Aferin. Durdur. Aç tekrar. Şunu tam bitirelim. Tamam. Yok yeter. Kapat. Aferin. Bekle. Sakın açma Ceyda. Sıra Elif'te. Elif ver onu.
Ben hiç yapmadım.
Keselim.
Ay çalışıyor.
Açma. Şş, Gökçe'yi vermeyin. Gökçe bırak. Onu bırak Gökçe'm.
Ay.
Al. Elif sıra sende. Al. Al bebeğim sen yap.
Mantar Elifçik.
Aç. Bire getir. Tamam. Sadece birde kalsın. Daha dokunma.
Elif öyle değil, başlayacağım başta.
Aferin sana Elif. Biraz bastır Elif. Bir şey olmaz. Korkma. Daha iki kişi elini sormaz. Sokmasın içine.
Elif başlasana.
Gökçe.